N B A iki bin yirmi beş All Star organizasyonuna seçilen ve bunu başaran ikinci Türk basketbolcu olan Alperen Şengün, genç yaşta tüm Türkiye'ye büyük bir gurur yaşattı. Giresun'da yirmi beş Temmuz iki bin ikide dünyaya gelen Alperen Şengün, daha küçük yaşlarda basketbola olan ilgisiyle ailesinin ve çevresinin dikkatini çekmeyi başardı. Alperen dünyaya geldiğinde Hidayet Türkoğlu ve Mehmet Okur gibi Türk basketbolunun efsanelerinin Avrupa Şampiyonası'nda final oynayarak on iki dev adam ünvanını almasından henüz bir yıl geçmişti. Çocukluğunda bu efsanelerin videolarını izleyen Alperen Şengün, örnek aldığım dediği Mehmet Okur'un All Star olduğu iki bin yedide henüz beş yaşındaydı. Alperen'in basketbol dünyasına girişi ilkokul çağlarına uzanıyor. Babasından ve ağabeyinde de etkilenen Alperen, Giresun Üniversitesi Spor Kulübü'nün altyapısında forma giyerken Minikler turnuvasında tüm dikkatleri üzerine topladı. Alperen burada gösterdiği performansla Türk basketboluna birçok isim yetiştirmiş, Balıkesir'deki Banvit Kulübü'nün dikkatini çekti. Henüz on iki yaşında Giresun'dan ayrılan ve Balıkesir'e giden Alperen, Banvit'in altyapısında genç oyuncu sözleşmesi imzaladı. Daha on altı yaşındayken kulübüyle profesyonel olan Alperen bir alt ligde mücadele eden Bandırma Kırmızı'da ilk resmi maçına çıktı. Profesyonel olarak ilk maçını on üç Ekim iki bin on sekizde on altı yaşındayken oynayan Alperen, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde ilk maçını Banvit formasıyla on yedi yaşında oynayan, İlk uluslararası deneyimini de bu yaşta geçiren Alperen, aynı zamanda Basketbol Gelişim Ligi'nde de forma giydi. Takımıyla iki bin on dokuzda Basketbol Gelişim Ligi'nin şampiyonu olan Alperen, finalde Anadolu Efes karşısında maçı yirmi altı sayı, yirmi bir rebound, dört top çalma ve iki blokla tamamlayarak en değerli oyuncu M V P ödülünü aldı. Gençler Ligi'ndeki performansıyla bir kez daha ön plana çıkan Alperen Şengün için Beşiktaş'ın gençleşme projesi büyük fırsat oldu. Beşiktaş'la üç yıllık sözleşme imzalayan Alperen çok başarılı bir yıl geçirdi. Birçok kez maçlarda sayı ve reboundda çift haneleri görerek double-double yaptı. Boyalı alandaki etkili oyunu, dış şut becerisinin yanı sıra oyun görüşüyle de N B A'in dikkatleri artık Alperen'in üzerindeydi. Alperen Şengün iki bin yirmi bir N B A seçmelerinde Oklahoma City Thunder tarafından on altıncı sıradan seçildi. İlk turdan ve yüksek sıradan seçilerek geleceğin noktaları işaretini on dokuz yaşında vermeye devam eden Alperen iki kez ilk